Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bu yarışta Japonya Kyoto Driving Park Yamagiwa'dayız. Harakiri yapmaya geldik Japonya'ya. Eğer şöyle temiz yarışan sürücülere denk gelirsek mükemmel bir yarış izleyeceksiniz ve benim adıma da mükemmel bir yarış olacak. Kısa bir yarış, ortalama 1.40'la dönülüyor. Çerezlik, mükemmel, açıp izleyeceğiniz, beğeneceğiniz, takipte değilseniz, abone değilseniz abone olacağınız bir yarış olacak inşallah. İyi seyirler bakalım. Bu ne? Kaçıncı sıradan? 10. sıradan başlıyoruz. 1.40 461 ile döndük ve 10. sıradan başlıyoruz. Ama mücadelemiz A klasmanına doğru gidiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz ilk 8 A ve sonrası B. A'ya gidiyoruz. Oley, oley. A klasman, A klasman, A klasman. Klasman yükseliyor. A klasmana çıkıyoruz. Çok güzel bir yarış olsun. Yani 5'te bitirelim diyorum. 5'te değil la. Dur bir saniye, bir dakika. 5'te bitirelim ya. 5'te bitirelim bizim olsun. 5 olsun bizim olsun. Podyum olursa da sürpriz olsun. Yorumlar kısmına da yarış hakkında düşüncelerinizi ve fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Okuyorum, cevap veriyorum biliyorsunuz. Cevap veriyorum. Veriyorum yani. Böyle cevap vermeyenler gibi değilim. Haydi bakalım, tekrardan iyi seyirler. A klasman aşkına. <clears throat> Pardon. O ne be? Ha! Seat Ibiza gibi. Richity İngiltere'den. SL Benfica. 9 ve 8'i tanıyorum. Bayağı bir yarıştık. Birinci sıradaki iPlot'ta bir kere yarıştık. Yerlerini tanımıyorum. Haydi bakalım, Japonya'da mükemmel geçecek olan, inşallah mükemmel geçecek olan yarış başladı. A klasmana göz kırpıyoruz. Artık zamanı geldi. Bas Richity. Kaza var. Francis Chapi. Kötü oldu ya. Önümüzde kaldı. Oy. Burada da bir kaza. Carlos. İnanılmaz bir şekilde 4 sıra birden yükseliyoruz.
Biri daha gitti. Yarış bizim şu an bizim için yarış mükemmel gidiyor. Çok güzel. Yapacak bir şey yok. Çünkü bunlar da var yarışta. Önümüzdeki de penaltıyı almış. 0-5. Daha da önde toz dumanı katanlar var. Haydi bakalım. Yetişelim. Vallahi ilk üç bayağı bir zorluyor yani. Çok tehlikeli orası. Arkamda kimse yok. En azından kafa rahat birazcık. Hoppa! Hiç gerek kalmadı cezasını çekmeye. 5 dedik. Şu an 5'teyiz. 1.41. 1.41 129 daha en hızlı turu da alıyoruz. Şimdi sıra geldi podyuma. Bunu podyumda taçlandıralım. Tabii daha hızlı tur atan da olabilir yani. Haydi birazcık aksiyona girin ya. 2 ve 3. Hadi. Evet şöyle.
Cezayı da yedi. Hadi bakalım. Todd Brown. Çok güzel. Podyumu garantiledik gibi bir şey. Şu an cezasını çekecek. Bize dokunma. Ulan İtalyan. Senden çekiniyorum. Çok yaklaşma, şikan var. Çok gelme. Bak ya. Hadi güle güle. Bay bay. Öyle çok fazla zorlarsan belin de kırılır. Senin temasın yüzünden Todd Brown'a yetişemedik. Onu kaçırdık.
Burada bir kazam vardı Mercedes'e. Grup 3 yarışıydı. Onu da koyayım da izleyin. Öf. Onda da ikinciliğe gidiyordum muhtemelen. 10. sıradan başlayıp 3. sıraya yükseldik. Japonya'da mükemmel bir yarışla A klasmana göz dikiyoruz. Haydi be hayırlısı ya. Güzel oluyor. Yükselmeye başladık artık. Aha. Şey gibi olmuş. Like gibi <laughs> olmuş. Yani arkadaşlar. En hızlı tur, temiz yarış ve 7 sıra birden yükseldik. Çok güzel bir yarıştı. Bizim için gerçekten çok güzel bir yarıştı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. A klasman aşkına. Başka bir videoda, başka bir günde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.